Hazır. Bir klik sola ver.
Yukarı mı aşağı mı abi?
Sana doğru. Tamam. Ee, şimdi üç klik de aşağı ver. Altıya doğru çevireceğim. Kaldır yukarıya. Tamam. At şimdi. Seller bellot yani altı yüz beş metre. Çok mesafe. Balistiğin uymaması normal. Balistik program bize yetmiş klik verdi. iki bin beş yüz elli ile çıktı. Biz iki bin beş yüz yirmi üç yazmıştık. Balistik programı. İlk mermi sağ üst köşede zincirin tam dibinden geçti. on klikte rüzgar düzeltmesi verdik. iki metre bölü saniye rüzgarımız var. Acele etme. Yine aynı hizada. Düş, altmış dörde düş.
altmış.
Şu an yetmiş, altmış sekizde, şey altmış yedidesin şu an.
altmış dörde mi?
Yok, öbür tarafa. Heh. Tamam. İşte Seller Bellot'un bu sıkıntısı. B'si düşük olduğu için, çekirdek ağır olduğu için çok çabuk etkileniyor. Havada da biraz rüzgar var. iki metre bölü saniyede on bir klik düzeltme verdi bize altı yüz beş metrede. Bir klik verdim, tabeladan çıkacak neredeyse. Halbuki altı santim soluna vurması gerekiyor. Acele etme Hüseyin.
Şu an süpersin. Yine üste gitti. Ters mi çevirdin ya? altmış sekiz. Yo, ters çevirmişsin.
Tamam.
Tabii. Ben de diyorum niye üste gidiyor? Bak şu yetmiş.
Tamam.
Şu an ben sana aşağı ver dediğimde bak down. Bak bu tarafa çevireceğim. bir, iki, üç. Bu şekilde atacaktın sen. yetmişte attın ya ilk mermi.
Hı hı.
O attığın mermileri artık şey yapmayalım.
Ha.
bir, iki, üç. Şu şekilde at. Hatta ben yani bence bu şekilde vuracak bu ya. Ters yöne çevirmişsin.
Olur mu?
Acele etmezsen şimdi vuracaksın. Acele etme, rüzgar arttı biraz. Şu an iyi. Çok yakın geçti ya. Ver bir klik daha aşağıya. Yine demin benim çevirdiğim yöne doğru. Heh.
Terlik mahtap.
Ya Sterling rüzgardan daha az etkilenir de. Seller Bellot'a sıfırladık ya. Seller Bellot'ta vurmanı istemiştim. Ama herhalde farklı bir mühimmat kullanacağız. Bunu da at. Olmazsa başka mühimmata geçeceğiz. altı yüz metre Seller Bellot için fazla bir mesafe.
Tabii ya.
Seller Bellot'u maksimum dört yüz elli, yani beş yüz bile çok. Vurur vurmaz değil de. Ufak bir rüzgarda hemen etkileniyor yani. Biz bir klik veriyoruz, o ta tabelanın öbür tarafına gidiyor. Süper. Tamam, alt üst mükemmel. Hala sağda. Yani bir klik daha sola vereceğim ama az önce sol köşeden de vurduğun için vermeyi şey yani tabeladan çıkmanı istemiyorum.
Hı.
Bir klik daha sola ver.
Yok. R'ye
İleri doğru sağ, kendine doğru sol.
o zaman sola vermek için aşağı mı uçurdu lazım?
Bir dakika yine ben de bakayım da bu ters yön.
Bak. Tamam.
Evet bak bu sağ, sen şu şekilde sola vereceksin. Şöyle.
Bir klik mi?
Hı hı.
Tamam, ben iki
Aslında bir klik değil, altı yüz metrede yani en az iki klik vermemiz lazım da. Ver bir klik daha.
Ani iki. İki ver.
Ama şimdi ufak bir rüzgar vurdu mu hemen hedeften çıkıyoruz. Ben üçte üç yapmanı istiyorum. Bir Acele etme bak, şu rüzgarda atma. Yüzünde hissetmeyeceksin rüzgarı. iki metre bölü saniyenin altına düşmesi lazım. Acele etme. Şu an iyi. Gördün mü bak. İki klik verdik. Normalde altı yüz metrede iki klik on iki santim eder. Biri tabelanın bir başında, biri bir başında. <laughs> Tabela altmış santim. <laughs> Yani eğer sen hata yapmıyorsan yüzde yüz e, şeyle alakalı.
Bir klik ver. Abi. Bir klik ver.
E, işte çekirdeğin B C'sinin düşük olma, olması, işte hızının düşük olması rüzgarda çok çabuk yenik düşüyor. Acele etme. Acele etme, çıkar hedeften bu rüzgarda. Şu an iyi. Şu an çok iyi. Gördün mü? <laughs> Rüzgarı takip edersen sonuç güzel. İyi. Yani Sellier Bellot'la altı yüz metre, Hornady ile bin metreye eş değer.
Şu an çok. Vallahi şu an.
Uçuş süresine bak. Yani bakabilirsin. Çok iyi.
Vallahi şu an çok iyi. Vurduk ortadan.
Tabii.
Hele şu.
Hüseyin, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz abi, senin sayende.
Eyvallah kardeş, ne demek.
Senin sayende.